Herkese merhabalar. Bugün oldukça sıra dışı bir konukla karşınızda olacağız. Motosiklet camiasından çok sevdiğimiz Oygar hocamızın çocuğuyla beraberiz aslında. Her ikisini de konuk edeceğiz programa. Kendi gibi yetiştirdiği motocrossçu bir çocuğu var. Osman Ozi diyoruz kendisine.
Aslında benim arkadaşım diyelim.
Kendisiyle göl kenarında oldukça aksiyon dolu bir gün gerçekleştireceğiz. Akabinde de biraz soru cevap konuklu bölüme geçeceğiz. Hadi bakalım. Hoş geldik diyelim öncelikle biz, çünkü sizin antrenman sahanıza bir anda dahil olduk. Sizi keyifle izledik. Ozi'nin sürüşünü keyifle izledik. Aklımızda da bir sürü soru oldu. Sizden birkaç bilirkişi yorumu almak isteriz.
Evet.
Ya öncelikle motosiklete bu kadar erken yaşta başlatılması ne kadar mümkün? Bizim ülkemiz koşullarında özellikle siz kaç yaşında başlattınız? Biraz sizden bunu dinleyebiliriz.
Motorcu bir baba olarak Osman'ın 4 yaşında bisiklete binmeyi öğrettim. Öğrendi. Baktım ışık var çocukta. 6 yaşında oldu. Tabii yerimde duramıyor. Ben duramıyorum yerimde. <laughs> Onun tabii olaylardan haberi yok da.
<laughs> Gördükçe.
Evet, yani neyse ben bir tane motor edindim. Küçük bir tane 50'lik motor edindik. KTM markasının 50'lik ikinci el bir motorunu aldık. İşte kıyafet bulduk. Kıyafetleri aldık. Kaskını aldık. Küçük kask. Küçük kıyafetler bulmak da çok zor bu arada. Çünkü öyle bir sirkülasyon yok Türkiye'de.
Yaygın kullanımı yok galiba.
Tabii motor sporları tabii ekonomik bir şey, pahalı bir olay biraz ama en makul şekilde bunu halletmeye çalıştık, ettik de. Sonra ilk denemeyi yaptık. 6 yaşındaydı o zaman, 6,5 yaşında falandı, yazında.
Bir düzlükte götürdüm. İşte fren bu, gaz bu. Devam et dedim, devam etti. Gitti, döndü, geldi, döndü, geldi. Ondan sonra bu macera başladı, binmeye başladık. İstanbul'daydı. Şimdi Çanakkale'deyiz tabii.
O zehir kana bir kere bulaştı.
Tabii tabii.
<laughs> Burada imkanlar daha rahat.
<clears throat> İki tekerlek sevdası var. Evet, şimdi Çanakkale'deyiz. Ben burada bir köyde yaşıyorum, biliyorsun yani sen de. Osman da İstanbul'da annesiyle gidip geliyor işte arada sırada buraya. Burada tabii motor, Osman büyüdü şu anda, 12 yaşında oldu. Seneler geçti. İşte motor da büyüdü tabii. Bizim antrenmanlar devam ediyor. Yarışıyor mu? Yarışmıyor. Ben de motosiklet kullanıyorum. 1988 senesinden beri aktif olarak hiç bırakmadım. Yarışmadım. Güzel izlerim yarışları, severim. Ama hiç öyle bir kompetisyon duygumu olmadı. Gezmeyi seviyorum motosiklette. Arazide binerim. Atlarım, zıplarım, şey yaparım. Osman da aynı formatta gibi geliyor bana sanki. O da böyle gezmeyi seviyor. Gezerek biraz aksiyon yaparak eğlenmeyi, adrenalin yapmayı seviyor gibime geliyor.
Hı hı. Hiç peki onu durduran bir etken oldu mu sürüş esnasında düşmeleri, kalkmaları, yıldıran?
Düştü kalktı, çok düştü kalktı. Ağladığı oldu, korktuğu oldu, benim korktuğum oldu. Bir sefer böyle motorda bir arıza oldu, frenler boşaldı. Virajı dönemedi, ağaçların arasına gitti. İki ağacın arasında takıldı kaldı. Çapari oldu ağaçların arasında. <laughs> Orada ben korktum dedi, çocuk gitti. <laughs> Neyse ben de attım motoru, iki motor çıkmıştık, geziyorduk. Attım motoru, koştum, baktım takılmış ağaçların arasında, dalların arasında böyle. İyi misin dedim. İyiyim iyiyim dedi ama çıkamıyorum dedi. <laughs> Tamam dedim. Ben dalları kırdım, çocuğu aldım. <laughs> Ondan sonra da motoru çıkarttım oradan. Baktım işte frende problem varmış. Arka fren basmış, tutmayınca düz gitmiş o da, dönememiş virajı. Neyse Allah'tan böyle iyi kurtarmış. Hani bodoslamadan ağaca çarpmamış. O zaman biraz hasar alabilirdi belki. Öyle yırttı. Yani burada şey yaparken birkaç uçuş oldu falan. Orada korktu, ağladı. Can yanma olmadı çünkü işte korumalarımız var. Kasklarımız, dizlerimiz, dizliklerimiz, body armor dediğimiz göğüs koruyan, omuz koruyan, kol koruyan şeyler olduğunu. Şimdi demin de düştü zaten.
Robocop gibi görünüyor zaten dışarıdan bakınca.
Evet, şimdi o önlemler olunca siz bir yere motosiklette direkt darbe almadıktan sonra pek bir sıkıntı yaşamazsınız. Düşersiniz, yuvarlanırsınız, kalkarsınız ayağa. Yani çok bir sıkıntı olmaz. Duran bir şeye çarpmak kötü motosiklette. En kötü sürücü için en kötü şey o. En korktuğumuz şey o zaten. Onun dışında hani kaydı motor, işte ön kaydı, arkası kaydı, fırladı altınızdan, yuvarlandınız. Korumalar var, kask var, her şey var. Kalkıyorsunuz, devam ediyorsunuz ondan sonra motor çalışıyorsa. Bu şekilde devam ediyoruz. Bundan sonra nereye gider? Bilmiyorum. Yarışır mı, yarışmaz mı onu da bilmiyorum.
Hiç dikte eden bir yanınız yok zaten. Tamamen ona bırakmış durumdasınız.
Asla, asla. Bakın Özgür, şöyle bakıyorum olaya. Baba olarak işte 12 yaşında bir oğlanın babası olarak nasıl bakıyorum? Çok rahat bir babayım da. Benim babam da çok rahat. O da motosiklet seven bir insandı. Ondan geçiyor zaten hep böyle. Sevmeyebilir, güvenli bulmayabilir. Arkadaşlarım var. Onların çocukları güvenli bulmuyor mesela. Bilmiyor. Çocuklar da motorcu arkadaşlarım. Bilmiyorlar oğulları. Güvenli bulmuyorlar.
O da bulmasaydı ben de zorlamazdım kesinlikle. Hiçbir şekilde zorlamazdım.
Biraz da bilinç seviyesi de önemli aslında. Yani yaşa başlama, idrak edebilmeyle ilgili. Şimdi öyle bir disiplinli spor ki aslında kendi çözebileceği pek çok parametre var sahada da. Yani nereden gidecek, gazın dengesini nasıl ayarlayacak.
Bakın şöyle ben şey yapıyorum, motosiklet biniş. Spor demeyeyim, motosiklet aslında bir hobidir binişte. Ama spor yanı, yarışmaya başladığınız zaman bir kondisyon tutmak durumundasınız. O zaman spor oluyor hakikaten. Ama normal işte geziyorsunuz, ediyorsunuz, yiyorsunuz, içiyorsunuz, turluyorsunuz. Bu bir spor değil, bu bir hobi. Spor tarafı gerçekten ciddi. Onun için ciddi antrenman yapmanız lazım. Fiziğinize, kondisyonunuza dikkat etmeniz lazım. Bunun yanında başka sporlar yapmanız lazım. Kendinizi güçlendirmeniz lazım. Çünkü fizik gücüne dayalı bir spor bu oluyor orada. İşte omuz kasları, kol kasları, bel kasları, bacaklarınız kuvvetli olacak. Kondisyonunuz yüksek olacak ve bilinciniz de yüksek olacak.
Hı hı.
Bir. İki, motosiklet neden bence güzel? Bisiklet ve motosiklet iki tekerlekli denge aletleri. Çabuk karar verme. Yani siz gidiyorsunuz, bir sürü engel var karşınızda. Şurada işte biniyor, bir sürü taşlar var, çukur var falan. İleri bakarak neye ne sapacağını, neye nasıl hareket edeceğini çok hızlı karar verebiliyor. Bence o yüzden çok iyi. Ve burada eller çalışıyor, ayaklar çalışıyor, gözler çalışıyor, bilinç çalışıyor, zeka çalışıyor, her şey çalışıyor. Şöyle yapmam, şöyle yapmam, böyle yaparsam kayarım. Ve burada deli gibi çalışıyorsunuz. <laughs> Ve fizik de çalışıyor. Ve vitesleri biliyorsunuz, işte frenleri, gazı biliyorsunuz, kombinasyonu biliyorsunuz falan filan. Ve bir yandan da enerji harcıyorsunuz devamlı.
Hı hı. Yani ben o disiplini çok nadir sporlarda görebiliyorum. Optimist için söylenir mesela bunlar ya da kaya tırmanışı için söylenir.
Tabii. Tabii.
Tamamen oradaki büyük resme hakim olabilmesi.
Strateji. Bakın strateji büyük.
Evet.
Çok büyük strateji var bunlarda, bu sporlarda. Yani hani böyle mi atsam elimi, böyle mi atsam, kaya tırmanışı yapmadım ama biliyorum, yapan arkadaşlarımız var, onları da izliyorum.
Hı hı.
O yüzden burada da tabii bir aletle birliktesiniz burada. Onun gücüne hakim olmak durumundasınız. O sizi kötü tarafa atabilir.
Hı.
Onun için hem ondan keyifli vakit geçirip hem hızlı gitmek, tabii keyif, adrenalin artıyor. Keyif sıvıları, melatonin, adrenalin hepsi <laughs> salgılanmaya başlıyor ve yine acayip keyif alıyorsunuz.
Hı.
Yani o gücü hissettiğimi konuştuğumuz gibi o gücü hissediyorsunuz. O gücü hissetmek korkunç güzel bir şey. Acayip zevkli bir olay yani, inanılmaz.
Evet, tabii şimdi siz araziye yakınsınız ama araziye yakın olmayıp da çocuğunu yakın tutmak isteyenler için en azından bunun erken yaş için bir kulübü var mı?
Yok. Bu arada bir motosiklet kulübü, Enduro Kulüp diye bir kulüp vardı 2000 senesinde. Orada başkanlık yapmıştım. İşte festivaller düzenledim. O zamanlar çok meraklıydım falan bu işlere. Tabii küçükler için değil, daha büyükler için bir şeyler yapmaya çalışıyorduk.
Hmm. Erken yaş için çok yok.
Tabii toplanıyorduk, geziyorduk, işte festivaller yapıyorduk falan filan.
Ha.
Sonra çok motosiklet kulübü oldu Türkiye'de. Çok da arttı. Güzel de oldu, iyi de oldu ama biraz da suyu da çıktı. Kültür boyutu Türkiye'de şey gelişmedi. Yani motosiklet kültürüyle motosiklet edinme parametreleri bir gitmedi.
Hmm.
Çok hızlı herkes bir şey edindi. Ama motosiklet başka bir kültür aslında.
Biraz bilinç seviyesini etkiledi tabii o zaman da bu. Yani
Evet, yani güzel insanlar binsinler. Kimseyi almasın binmesin demem. Ben hani tavsiye ederim. Başka bir olaydır motosiklet. Gerçekten keyifli bir şeydir. Çocukken binmesi bana diyorlar çok işte korkmuyor musunuz? İşte, ya düşerse bir şey olursa düşebilir. Ben düşüyorum.
Hmm.
Ben düştüm birkaç kere, sakatlandım. Omuzlar, omuzlar, eller, meller hafiften kırıldı, etti, çıktı falan filan oluyor. Ama Yaşamda ben bunu seven bir adamım. Şimdi neden ben bunu yapmayayım ki?
Evet. Bu zevkten niye mahrum kalayım?
Ben bundan vazgeçemem. Yani çünkü ben böyle mutlu hissediyorum kendimi. Kimisi resim yaparak, kimisi kayaya tırmanarak.
Hı hı.
Ben de böyle ifade edebiliyorum hayatta kendimi ve bundan keyif alıyorum.
Ya çok büyük risk görüyorlar ama.
Oğlana da baktık. O da keyif alıyor mu? Alıyor. Ha, güvenlik şeylerimizi alıyoruz, yapıyoruz. Şimdi bakıyorsunuz işte burada görüyoruz arkada işte römork var, bir tane kamyonet var. Prodüksiyonu çok ağır bir iş.
Hı hı. Evet, fark ediyoruz ya biz burada <laughs> dışarıdan bile göründüğünde evet.
Küçük çocuk için. <laughs> Küçük çocuk için evet. <laughs> Evet, çünkü çocuk daha küçükse siz onu giydiriyorsunuz. Şimdi Osman büyüdü, kendisi giyiniyor, ediyor, şey yapıyor falan filan. Hazırlıyorsunuz. Motor var, motoru hazırlamanız lazım. Yağını değiş, zincirini değiş, lastiğine bak, havasına bak, ayarlarını yap falan filan.
Hı hı.
Çalışacak ki binecek, keyif alsın falan. Ondan sonra kirlenecek, ondan sonra <laughs> alacaksınız, onları temizleyeceksiniz, yıkayacaksınız, arabaya yükleyeceksiniz, götüreceksiniz, orada temizleyeceksiniz falan. Kaldıracaksınız bir dahaki tura kadar. Şimdi siz yalnızca bu işi yapmıyorsunuz yani. Ben yapmıyorum bu işi. <clears throat> Bu işi o hobi olarak yapsın diyorum. Ben de keyif alıyorum tabii bundan. Onun için keyifli oluyor, güzel oluyor.
Tabii şimdi kendi kendine düşen motoru kaldırabilecek güce belki sahip, giyinecek, kuşanacak ama bir de bir efor sarf ediyor. O eforun sonrasında da onu yapabiliyor olmak ayrı bir zorluk.
Tabii. Osman adı Osi diyoruz biz <laughs> kısaca. Sportmen bir çocuk. 6 senedir de judo da yapıyor mesela. Yediğine içtiğine dikkat eder.
Hı hı.
Ben hiçbir şey söylemem, hiçbir şey yapmam ama inanılmaz böyle dikkatli beslenir.
Hı.
İşte
Kendi isteyerek yapması başka tabii.
evet kendi kendine yapıyor bunu yani mesela.
Evet Ozi, biz babanla nasıl başladığına dair kısa bir sohbet ettik. Senden de bir dinlemek isteriz aslında. Biz seni birkaçtır görüyoruz böyle üzerinde. Gayet keyif alıyor gibi görünüyorsun ama sen ne hissediyorsun üzerindeyken? Sana verdiği haz, his nedir acaba?
Heyecanlanıyorum, mutlu oluyorum.
Sürdükçe süresin geliyor mu?
<laughs>
<laughs> Peki daha böyle uzak noktalara gitmek istiyor musun? Hep ben seni parkurda görüyorum. Hani belli bir parkuru yapmaya çalışıyorsun.
İstiyorum zaten, söyledim işte, orada yukarıda şeyden de gidebiliriz.
Ne diyor, ne diyor? <laughs>
Birlikte de çıkıyoruz.
Yol yapmak da istiyor değil mi?
Burada da mesela biz birlikte de bindiğimiz olmuştu değil mi Osman?
Hı hı.
Burada da atlayıp zıplamıştık. Bende de bir 450'lik bir motosiklet KTM var. Onunla da biniyorduk böyle. Osman'da burada da bindiğimiz oldu. O zaman tabii şöyle bir sıkıntı oldu. İki motoru yüklemek lazım. İki kıyafet falan.
Tabii.
O zaman çok hızlı olamıyorsunuz.
Çarpı iki oldu her şey.
O zaman bütün günü bu işe ayırmanız lazım falan. Bugün mesela burada yakın olduğu için ev hemen yarım saat, bir saate hazırlanıp gelebiliyoruz. Sonra dönebiliyoruz falan.
Evin arka bahçesi gibi burası aslında büyük bir avantaj.
Evet yani tabii güzel bir yerde yaşıyoruz. Hoş bir yer. Ormanın içerisindeyiz zaten. Bizim için avantaj. Böyle bir iş için avantaj.
İlk motoru gördüğüm anı hatırlıyorum. Tekerleğine kafamı vurmuştum açmaya çalışırken.
<laughs> Bisikletten sonra her ikisi de iki teker olmasına rağmen burada ilk dikkatini çeken gaz dengesi mi oldu mesela aslında farklılık olarak?
<laughs>
Evet.
Zor gelmiş miydi o ilk çıktığında?
Yani dönememiştim. Düz gidiyordum sadece böyle. Zar zor biniyordum ama sonra alıştım.
Tabii bisikletin hantallığının olmaması ayrı güzeldir herhalde. Ben Buğday seni birkaçtır görüp kıskanıyor. Ya bu kadar pedal çeviriyoruz, adam gaza basıyor gidiyor işte ben de isterim diye böyle. <laughs> Dışarıdan bakıldığında öyle pratikliği görünüyor tabii.
Biraz uğraşmak lazım değil mi babacığım?
Senin çevren, yaşıtların peki ne düşünüyor? Mutlaka biliyorlardır senin uğraştığını şu anda.
Yani evet. İnanmıyorlar genellikle.
İnanmıyorlar mı?
İnanmıyorlar. Artık inanırlar.
Bu videodan sonra daha <laughs> da inanacaklar ve ne varsa çek.
<laughs> Koyarsın YouTube'da, ha bu işte dersin ya.
O böyle ufacıkken düştüğün anlar Lego gibi geliyor bana. Böyle küçük küçük <laughs> gitmesi.
Ha, geziyorduk. Şeyi hatırlıyor musun sen, hani motordan düşmüştün. Böyle yuvarlanarak bu tarafa yuvarlanıyordun falan. <laughs> Hatırlıyor musun o günü? Ne yapıyorsun dedim. Motordan uzaklaşıyorum, yanar belki diye <laughs> falan diye. Ama böyle böyle dönüyordum bu tarafa doğru yerde.
Ya ben son olarak şunu sana sorup bitireyim o zaman. Şimdi çoğu insana riskli görünüyor. Bir korkutucu yanı görünüyor. Belli ki sana hiç görünmemiş bir <laughs> periyotta zaten. Hiç peki gözünde böyle büyüttüğün başka bir spor var mı? Ya bu benim için çok zor değil ama şunu yapmak isterim ama zor gelir, korkarım dediğin başka bir spor dalı var mı?
Skydiving büyük ihtimalle.
İşte bak en korktuğum şey bu. Skydiving dedi adam. Neden korkuyorum biliyor musun? <laughs> Çünkü ve şimdi baban da ben de bir ebeveyn olarak belli bir rol model oluyoruz. Belli bir çizgi gösteriyoruz.
İlk önce bizim yapmamız lazım <laughs> falan.
Ya bunu yaparlar diyoruz tamam da şimdi skydiving falan yani yaptıklarımızı yapmaya devam etseniz de. <laughs> O zaman devamen artık bütün iki teker sevdalıların tekeri düz bassın diyelim.
Evet, biz bassın diyoruz.
Teşekkürler sana da çok. Bol antrenmanlı günler. <laughs> Sağ olasın çok.
<laughs> Görüşmek üzere, selamlar.